Merhaba efendim, ben Kadir Kirisci ve bugün konumuz yine dünyanın en güzel günü olan 14 Şubat. Geçen sene de bu konu hakkında video çekmiştim ama inanır mısınız ki o videoyu izlemeyeli tam olarak bir sene oldu. Ve o dönem benim sevgilim yoktu, şu anda var. O geçen video dediğim her şeyi aşağı yukarı unutmuş durumdayım. Bakalım sevgilisi olunca insanın fikirleri değişiyor muymuş? Ben bu videoda bunu deneyeceğim. Şimdi öncelikle 14 Şubat denilen şey hayatımda duyduğum en saçma günlerden birisi. Sevmenin günü olmaz artistine girmeyeceğim ama hani diyelim ki kız arkadaşınız geri zekalı veya erkek arkadaşınız geri zekalı. Ona mesela bir yastık verdiğiniz zaman üzerinde seni seviyorum yazmadığı zaman hani anlamıyor mesela. Hani diyelim ki böyle bir geri zekalı sevgiliniz var. O zaman 14 Şubat tam ihtiyacınız olan gün. Çünkü her bokun üzerinde, kahvenin, çayın, her şeyin üzerinde, kahve fallarında bile seni seviyorum çıkıyor. Hani eğer cidden bu insan bunu anlamıyorsa illa ona vereceğiniz, hediye edeceğiniz yastığın, oyuncak ayının, eşeğin, bokun, püsürün üzerinde seni seviyorum veya I love you tarzı bir şey yazması gerekiyorsa 14 Şubat çok güzel bir gün. İşte ben bu yüzden sevmiyorum. Nasıl söyleyeyim şimdi bakın. Ne zaman bir arkadaşımın evine gitsem böyle saçma sapan seni seviyorumlu yastıklar, ayıcıklar böyle hepsi iğrenç, hepsi çirkin. Ne bileyim böyle dekoratif amaçla kesinlikle kullanamazsın. Hepsi böyle aynı şey. Bir tane böyle oyuncak kucağında böyle eşek kadar kalp var, onu tutuyor, seni seviyorum yazıyor üzerinde hani. Belki bir tane bir yere koyarsın, iki tane koyarsın. Hadi üç koyma işte, hani anlatmaya çalıştığım o, koyma onu. Harbiden. Şimdi mesela normal ayıcık olsa, normal böyle ne bileyim işte peluş hayvan olsa, ıvır zıvır olsa hani her tarafa fırlar. Ama böyle hepsi böyle seni seviyorum tarzı olunca romantik bir kerane havası geliyor benim gözlerime. Hani mesela bu kerhanedeki herkes romantik. Hani cidden öyle oluyor. Sanki her şey böyle sevişmeye programlanmış. Bir bardak su alabilirim ama önce sevişeceğiz tarzı bir durum hani. Ne bileyim hani sanki her yerden bir meme, bir şey, hani böyle bir şey fışkıracak gibi. Arkamı bir dönüyorum <gasps> falan kalıyorum tarzı. O nedenle ben sevmiyorum 14 Şubat'ı. Hem onu da geçtim, mantıklı düşündüğüm zaman sevginin fabrikasyonu mu olur arkadaş? Olmaz, olmamalı. Nasıl diyeyim ben size? Diyelim ki kız arkadaşına, erkek arkadaşına üzerinde seni seviyorum diyen ayıcık aldın. Erkek arkadaşına niye böyle bir şey aldığın konusunda hiçbir fikrim olmasa da diyelim ki sen de salaksın, sen de gittin aldın onu. Şimdi düşünürsek eğer o gün veya o günler içerisinde, hani bir iki gün öncesi de olabilir, bir sürü senin gibi aptal insan gidip o aptal oyuncağı aldı. Yani hepimiz aptal olduk. Şimdi sen gidip aptal oyuncağa gidip böyle erkek veya kız arkadaşına verebilir misin? Olmaz. Fabrikasyon olmamalı sevgi.
O daha demin duyduğunuz ses yangın alarmının sesiydi. Siz siz olun, yangın alarmını dürtmeyin, bataryasını çıkartıp geri takmayın, pat pat vurmayın, ne bileyim sigara içip böyle yapmayın. Tamam? Hani yapma, hoş değil. Neyse. İşte bu sevgilinle böyle oyuncak falan almaya geçtiğimiz zaman benim aslında üzerinde durmak istediğim konu şu ki sevgilisine hayvan satın alan insan. 14 Şubat geldi, bir köpek alayım da şu orospuyu eğlensin olayı. Hiç sevmiyorum. O insanların hepsi orospu çocuğu. Öncelikle hani bunu böyle kağıda falan yazabilirdim ama kağıtlar şu tarafta kaldı. Çok da üşendim şimdi gitmeye. Hani bu insanların hepsi böyle. Çünkü neden? Şimdi senin pezevenk sevgilin gidip sana böyle köpek alıyor ya. Şimdi pezevenk sevgili gidip o yavru köpeği, yavru kediyi veya yavru herhangi bir şeyi gidip şimdi orospu sevgilisine veriyor ya böyle tık tık tık. Al sana orospu diyor yani. Ondan sonra o köpeğe o orospu bakamıyor. Kediye de bakamıyor. Eğer kendi başına yaşıyorsa bakamıyor zaten. Ailesiyle yaşıyorsa ailesi istemiyor. Yani o kedi köpek çöpe değil de sokağa atılıyor. Keşke çöpe atılsaydı ama sokağa atılıyor. Sonra onlar ölüyor. Hani gayet düz bir mantık olduğunun farkındayım ama sokağa atıyor sonra ölüyor yani. Hayvan dükkanları da zaten bu kedi köpeği geri almıyor. Çünkü hani bu artık büyümüş falan filan diyor. Çünkü genelde böyle 2-3 ay boyunca falan bakmaya çalışıyor bu insanlar. Bu kafası yerinde olmayan insanlar. Sonra zaten köpek eşek kadar oluyor. Kedi de zaten eşek kadar büyüyor. Ondan sonra hayvan dükkanına geri almıyor bunları. Sessiz olun. Bu 14 Şubat'ta, bu bayram gününde orospu çocuğu olmayın. Bence hedefimiz bu olmalı. Sevgilinize gidip böyle çikolata alın ama böyle kutulu mutulu almanıza da gerek yok bence. Niye diyecek olursanız ya 200 gram çikolata yerine gidip böyle marketten aldığınız çikolata yaklaşık 2 kilo 3 kilo civarı çikolata alabilirsiniz marketten. Hani kız arkadaşına desen ki işte bak bu 200 gram çikolata, bu da böyle 3 kilo çikolata, hangisini istersin falan derseniz büyük ihtimalle 3 kilo olanı der. En azından 3 kilodan azıcık da siz yiyebilirsiniz. Ben Kadir Kirisci, bu da videonun sonu. Şu tarafta olsa gerek bir tane abone ol butonu olsa gerek orada, emin değilim. Kulaklarım ağrıyor, kafam döndü zaten. Ona da basarsanız sevinirim. Ben Kadir Kirisci, bu da videonun sonu.